Yok artık abi. Keloğlan'ın arkasında böyle bir hikaye olduğunu bilmiyordum ben. Ama araştırma yaparken her öğrendiğim yeni detayda şaşırmaya devam ettim. Dostlar, bundan birkaç yıl önce ben sizlere Keloğlan neden kaldırıldı diye bir video çekmiştim. Ve gerçekten yoğun ilgi gösterdiniz. O video toplamda beş yüz seksen bin civarında izlendi. Ama maalesef o videoyu çekerken doğru düzgün araştırma yapamamışım. Sebeplerin çoğundan haberdar değilmişim. Ama şimdi yapay zekanın da hayatımıza kattığı şeylerle beraber daha iyi bilgilerle, daha iyi araştırmayla beraber karşınıza geldim. Keloğlan'ın yayından kalkmasının ardında öyle skandal sebepler varmış ki öğrendiğim zaman şok oldum. Bir zamanlar tüm Türk çocuklarına hitap eden çizgi film serisi neler yaşadı, gelin bakalım hepsini konuşalım. Keloğlan çizgi filmi benim çocukluğumda çok büyük bir yere sahip. Bizler her gün kuzenlerimle anneannemlerde toplanır yedi sekiz kişi hep beraber televizyon izlerdik. İzlediğimiz kanallar Cartoon Network olurdu, Yumurcak T V olurdu, bir de bunun yanında T R T Çocuk bulunmaktaydı. Diğer kanalları geçip T R T Çocuk'a dönmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de Keloğlan serisiydi. Keloğlan baya baya Türkler tarafından yapılan bir çizgi film serisiydi. Ben o zamanlar Ben on, Bakugan, Marsupilami izliyordum ama Keloğlan onlarla yarışacak seviyedeydi benim için. Bazen Bakugan'dan Ben ten'den sıkılır gider Keloğlan'ı açar izlerdim. Seviyeye baksanıza dostlar. Adamlar o zamanlar gerçekten çok ama çok büyük şeyler başardılar. Hatta zaten Türk ailelerini bilirsiniz. Bazıları Cartoon Network'ten nefret ederdi. Şiddet barındırıyordu, şöyleydi böyleydi derken çocuklarını Yumurcak T V'ye veya T R T Çocuk'a yönlendirirlerdi. Keloğlan da bütün Türkler tarafından bilindiği için, halis mulis Türk yapımı olduğu için bence zaten bütün aileler çocuklarını Keloğlan'a yönlendirmek istiyordu. Bu yüzden de zaten Keloğlan bütün çocuklar tarafından popüler olmaya başladı. Hem çocuklar seviyordu hem de aileler destekliyordu. Keloğlan bir ara öyle popüler oldu ki diğer kanallar Türkiye'de neredeyse izlenmemeye başladı. Elbette ki onlar da izleniyordu ancak Keloğlan'ın kırdığı rekorlar onları rahatsız etmiş olacak ki evet dostlar, baya baya Keloğlan'a kumpas kurmaya karar vermişler. Şunu tekrar bastıra bastıra söylemek istiyorum. O zamanlar Keloğlan Türk çocukları tarafından bayağı izlenmekteydi. Keloğlan'ın önü çok açıktı, önü çok parlaktı. Her geçen gün izlenmesi daha da artıyordu ve buna bir kanal dur demek istedi. O kanalda kim biliyor musunuz? Tabii ki de Cartoon Network falan değil dostlar. Bildiğiniz Yumurcak T V. Sonralarda ortaya çıktı, bunu hepimiz biliyoruz. Yumurcak T V'nin arkasında aslında FETÖ'cü insanlar varmış. Yumurcak T V FETÖ'ye ait bir kanalmış. Ve adamlar o zamandan Keloğlan'ın ilerlemesinden, Türklerin animasyonda baya baya gelişmesinden rahatsız olmuş olacak ki Keloğlan'a kumpas kurmuşlar. Olay da şöyle gerçekleşiyor dostlar. Biliyorsunuz Yumurcak T V'de bir çizgi film var. O da Caillou tabii ki. Caillou'yu zamanında ben de çok sever ve izlerdim aslında. Caillou yıllarca Yumurcak T V'de yayınlanmaya devam etti. Caillou da tabii ki de reyting anlamında Keloğlan'ı geçmeyi başaramıyordu. Ancak en azından Caillou reyting olarak Keloğlan'ı geçemiyor olsa bile lisanslı ürünlerden bayağı para kazanmaktaydı Türkiye'de. O zamanlar reytinglerde çok iyi olan ve dört yıl boyunca ilk yüze girmeye başaran Keloğlan da lisanslı ürünler çıkartmaya karar verdi. Ve bu lisanslı ürünleri çıkartmak için de Yumurcak T V ile beraber çalışan bir şirketle çalışmaya karar verdi. Çünkü o şirket aslında her ne kadar Caillou'nun reytingleri çok yüksek olmasa bile Caillou'nun oyuncaklarını Türkiye'de çok güzel satmayı başarmıştı. Düz mantıkla baktığımız zaman reytingleri düşük olan Caillou'nun oyuncakları bile milyonlarca satıyorsa Reytinglerde dört yıl boyunca ilk yüze girmiş olan inanılmaz izlenen Keloğlan oyuncakları kim bilir ne kadar satacaktı. O zamanlar herkes heyecanlanmış ve sevinmişti. T R T bu işten milyonlarca lira kazanacağını düşünmekteydi. Ama işler beklendiği gibi olmadı. Çünkü bu şirket T R T'ye büyük bir ihanet etti. Adamlar T R T ile beş yıllık anlaşma imzaladılar ve bu beş yıllık anlaşma içerisinde Keloğlan'ın basım, yayın, kitap, dergi, takvim, ajanda, defter, ofis ve okul malzemeleri, oyuncaklar gibi gibi her şey bulunmaktaydı. Adamlar bunların hepsinin lisansını beş yıl boyunca anlaşmayla beraber ele geçirdiler. Ellerinde Keloğlan'a dair toplamda yüz kırk bir ayrı ürün yapma hakkı bulunmaktaydı. Ancak abi bu adamlar ne yaptı biliyor musunuz? Keloğlan'ın ürünlerini piyasaya sürmek yerine depoda stoklamaya karar verdiler. O süreç tam olarak nasıl ilerledi bunu bilmiyoruz dostlar. Belki hani T R T'ye satıp üretiyoruz, piyasaya sürüyoruz gibi gösterip ondan sonra depoya mı soktular yoksa başka bir şey mi oldu bilmiyoruz. Ancak her ne olursa olsun adamlar yüz kırk bir ayrı Keloğlan ürünü yapıp satabilecekken ve beş yıllık sözleşme imzalanmış olmasına rağmen adamlar Keloğlan ürünü satmaya karar vermediler. Onun yerine ürünleri depolarda stokladılar ve ne yaptılar biliyor musunuz? Caillou ürünlerini piyasaya sürmeye, satmaya devam ettiler. Adamların amacını anladınız mı? Keloğlan'a dair beş yıllık ürün satma lisansı aldılar ve hiçbir şekilde ürün satmadılar. Keloğlan'ın haklarını köşede beklettiler. Onun yerine Caillou'nun ürünlerini satmaya devam ettiler. Haberin detaylarına göre o zamanlar şirket Caillou'nun ürünlerinden üç milyon altı yüz kırk sekiz bin dolar para kazanmış ve bu parayı iki yılda kazanmışlar. Reytingleri düşük olan Caillou'dan dahi böylesine para kazanılırken reytinglerin zirvesindeki Keloğlan'dan ne kadar para kazanabileceklerini düşünseniz abi. Bu adamların birçok farklı amacı varmış dostlar. Zaten sonrasında o şirketin de FETÖ'cü olduğu ortaya çıkıyor. Amaçları T R T'yi zarara uğratmak ve bunun yanında Türklerin animasyon anlamında ilerlemesini önlemek. Haberin detaylarına göre o zamanlar T R T ve Keloğlan'ı çizen animasyon şirketi toplamda yüz on iki milyon T L kaybı uğramış. Bu gerçekten çok ama çok büyük bir rakam. O zamanlar T R T bunun farkına varır varmaz dava açtı. beş yıllık anlaşmayı feshetmek için bir dava açtılar ve hemen kazandılar. Sonrasında da tekrardan parayı geri almak için yasal yollara başvuracaklardı. Ama sonrasında ne oldu bilmiyoruz dostlar. T R T parayı geri alabildi mi alamadı mı maalesef bu bir muamma. Peki Keloğlan'ı bitiren asıl sebep bu muydu? Yani evet, sebeplerinden bir tanesi buydu. Ancak tam olarak sebebin bu olduğunu söylemek zor. Çünkü aslında Keloğlan bir noktada kendi ayağına da sıktı dostlar. Zamanında bizler yedi gün yirmi dört saat Keloğlan izlemeye devam ederdik. Sürekli T R T çocuğu ben Keloğlan için açardım. Çok sevdiğim ve diğer yabancı animasyonlarla kapışan, hatta belki de onlardan daha iyi olan bölümler bile bulunmaktaydı. Mesela benim en sevdiğim bölüm rüya bölümüydü. Bilgecan Dede ve Keloğlan bir iksir içerek padişahın rüyasına giriyorlardı ve oradaki kötülükler kraliçesini alt etmeye çalışıyorlardı. Bu ve bunun gibi inanılmaz bölümler bulunmaktaydı. Devlerin geldiği bir bölüm vardı, köye canavarın saldırdığı bölüm vardı gibi gibi aklıma kazınan çok bölüm bulunmaktaydı. Keloğlan bu şekilde çok güzel ilerliyordu, reytingler tavan seviyesindeydi. Ama abi sonra adamlar bir seri getirdiler. O da Keloğlan Odama Saklandı serisiydi. Mis gibi giden seriyi aldılar ve gerçek dünyaya getirmeye karar verdiler. Aranızda bu kararı seven var mı bilmiyorum dostlar ama ben bu karardan nefret ediyorum. Keloğlan'ın gerçek dünyaya gelmesi bence Keloğlan'a zarar veren en büyük hamlelerden bir tanesiydi.
Bölümlerin çoğu gerçek dünyada geçmeye başlamıştı ve yanlış hatırlamıyorsam en az on bölüm falan Bilgecan Dede yoktu. Karakterler onu arıyorlardı. Bilgecan Dede bir türlü gelmiyordu falan filan derken böyle saçma sapan şeyler işlediler. Hem zaten sevdiğimiz karakter olan Bilgecan Dede'yi bayağı görememiştik. Hem de gerçek dünyaya gelmişlerdi, hikaye iyice cozutmuştu falan. Bir de o zamanlar çekimler çok kötüydü, oyunculuklar çok kötüydü. Niye abi niye? Mis gibi giden bir şeyi niye bozuyorsunuz? Niye Keloğlan'ı gerçek dünyaya getiriyorsunuz? Dostlar sizi bilmem ama Keloğlan gerçek dünyaya geldiği zaman ben izlemeyi bırakmıştım. Ve eğer bir gün bu sevdadan vazgeçerler, normal haline geri dönerlerse izlerim demiştim. Ama maalesef Keloğlan'ın eski haline geri dönmesi çok ama çok uzun sürdü. Bizler kocaman adam olduk, belki de Keloğlan'ı unuttuk. Hiçbir şekilde doğru düzgün P R'ı, reklamı, pazarlaması yapılmadan Keloğlan gerçekten de yeni bir seriyle beraber tekrardan geri döndü. Artık işin içerisinde gerçek dünya yoktu. Ama maalesef Keloğlan'daki eski tat da yoktu. Tekrardan animasyon haline geri dönmüş olsalar bile hem çizimlerde falan bazı farklılıklar bulunmaktaydı. Bir de bunun yanında karakterlerin seslendirmeleri değişmişti. Balkız, Sinek, Kara, Bilgecan Dede bunların hepsinin sesi değiştirildi. Ve Keloğlan eski tattan iyice uzaklaştı. Keloğlan'a kumpas dahi kuruldu ama yıkılmadı, ayakta kalmaya başardı ama sonrasında kendi ayağına kendisi sıktı. Keşke seri eski halinde kalmaya devam etseydi. Belki de şu an bambaşka seviyelerde, bambaşka noktalarda olabilirdi. Şu anda Rafadan Tayfa'da olduğu gibi belki de Keloğlan'ın filmlerini sinemada izleyecektik. Ancak maalesef bu hiçbir zaman olmadı dostlar. Ve işte bu kadar. Keloğlan'ın hikayesi tamamen bu şekildeydi dostlar. Benim bahsedeceğim şeyler de bu kadardı. Bunları biliyor muydunuz, şaşırdınız mı? Lütfen kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Buraya kadar gelen varsa da abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.